Zararlı yazılımların gizli dünyası. Bilgisayarınıza gizlice girmek isteyen bir davetsiz misafiri düşünün. İşte zararlı yazılımlar tam da böyle çalışır. Bilgisayarlarınızı, tabletlerinizi hatta telefonlarınızı ele geçirip büyük sorunlara yol açabilirler. Ama merak etmeyin, öğrenerek güvende kalabilirsiniz. Zararlı yazılımlar verilerinizi çalabilir, cihazınızı yavaşlatabilir hatta kullanılamaz hale getirebilir. Fidye yazılımlar sizi kitleyebilir, casus yazılımlar gizlice izler. Kulağa korkutucu geliyor, değil mi? İşte bu yüzden onları tanımak çok önemli. Virüs, bilgisayarları hasta eden kötü niyetli kodlar. Solucan, yayılmayı seven bir yazılım. Bulaşmadığı yer kalmaz. Truva atı, dost gibi görünüp düşman olan tehlikeli bir program. Casus yazılım, arka planda her hareketinizi bir ajan gibi sessizce izler. Fidye yazılımı, verilerinizi kilitleyip açmak için fidye ister. Reklam yazılımı, rahatsız edici şekilde karşınıza çıkan reklamlardır. Bu zararlı yazılımlardan korunmanın en doğru yolu her zaman güçlü şifreler kullanın, bilinmeyen bağlantılara tıklamayın ve cihazınızı güncel tutun. Unutmayın, bilgi en iyi koruma aracıdır. Şimdi zararlı yazılım tehdidine karşı artık daha bilinçliyiz. Artık bu bilgileri uygulayarak arkadaşlarımızın ve ailemizin siber güvenlik kahramanı olacağız. Unutmayın, teknoloji akıllıca kullanıldığında harika bir araçtır.